Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız hamdolsun. Rabbimize duacıyız. Arkadaşlar bugün bir pişi yapacağız. Mısır unu. Mısır unundan dün çörek yapmıştım. Biraz hamurum kaldı. Hem değerlendireceğim. Hem de bir güzel pişi yapacağız arkadaşlar. Bezlerimizi alalım. Mısır unundan pişi yapan var mı bilmiyorum ama mısır unundan pişi yapacağız. Evet, bezlerimizi aldık. Açalım şimdi. Mısır ununu pişirmesek böyle açamayız. Önce bunu pişirdik. Evet. Bezlerimizi açtık. Kaşarımız var böyle. Aralarına kaşar koyacağız.
Mısır unundan pişi yapan yok. İlk defa benim kanalımda izleyeceksiniz arkadaşlar. Buradan da Talha'ma, yavruma selam olsun. Paşam halasına yorumlar yazıp duruyor. 3'e gidiyor daha, güzel bir takipçim yani. Güzel takip ediyor Şirin halasını. Seni seviyorum Talham yavrum. Paşam benim. Bütün takipçilerime selam olsun. Rabbim tüm güzellikleri nasip etsin bunlara. Beni yalnız bırakmıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Medine kardeşim de hasta, rahatsız da, annesi babası. Allah'ım onlara da acil şifalar versin. Rabbim tüm hastalarımıza şifalar ihsan eylesin inşallah. Evet, hepsini kaşalarımızı koyduk. Şimdi bunları kızartmaya götüreceğiz arkadaşlar. Evet, ocağımızı yakalım. Evet. Hamurlarımızı alalım.
Mısır ununu mutlaka pişirelim arkadaşlar. Pişirmeden böyle açılmaz. Evet arkadaşlar. Pişlerimizi kızarttık. Mısır unundan alt üst mis gibi kızardı. Yiyenlere deneyenlere afiyet olsun. Kaşarlı mis gibi. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.